Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bu gördüğünüz kasayı sökeceğim arkadaşlar. Karşıda duvarın üzerindeydi. Bayağı oradan güneş aldı. Zaten anlaşılıyor, renkleri görüyorsunuz. Güneşi alıyor, akşamları da o yüksekte olduğu için esintiyi de alıyor. Hem yaprakları iyice kalınlaştı. Fakat bahçede kedi yavruları var. Hem duvarın öbür tarafında komşunun bahçesinde kediler yavrulamış. Hem bu tarafta üzerlerinde gezdiklerini gördüm. Bir iki kovaladım ama maalesef biraz kırılmış, yapraklarını kırmışlar. Ben de dedim ki artık sökeyim bunu. Söküp bunları tekli saksılara güzelce geçireyim. Bakalım formuna, boyutuna göre ne çıkacak ortaya. Aralarında çok güzel türler var. Graptolar var. Şöyle aprikot var, vera var, debi var. Yine burada debi öbeği var. Böyle çok güzel türler var. Opalina var. Pollux var. Pollux'u biraz tırtıklamışlar. Sanırım gece artık kelebekler mi ne tırtıkladıysa. Ellen var. Şöyle güzel bir tutibans var. Böyle bir tane sarı kız bile var içinde. Bir tane de peaç, iki tane de peaçım var şurada. Bakın renklendiler. Şurada bir tane ne var? Burada da Hotspink var. O da çok güzel olmuş. Yani bunları sökeceğim. Yumuk var. Gördüğünüz gibi bir iki tane yumuk. Şu koca kız var. Bakın bu da yumuk dediğimiz çok etli yapraklı olmuş ve renklenmesi de muazzam olmuş. Şimdi ben tripodu takayım. İnanın uzun boylularda bakalım ne yapacağım. Tekli saksı olacak mı yoksa büyük balkon saksılarımı dikerim, ne yaparım bilmiyorum. Kocaman kocaman olmuşlar böyle. Hadi bir sökelim. Ben tripoda takayım telefonumu. Evet, tripodumu taktım. Şimdi şuradan şu bu Pikruz arkadaşlar, aprikot değil. Pikruz çok güzel renklenmiş. Şöyle bebekler de var içlerinde. Çok güzel bebekler de olmuş. Bakın. Bunları bir ayrı tutacağım yine. Şöyle bir sökelim.
Çok güneş alıyorlar. Güneş almalarına rağmen işte saksının toprağı az olunca böyle bir şeylik oluyor. Boy uzaması oluyor. Şöyle bir başlayalım. Biraz batıra batıra gidiyorum sanki. Hadi bakalım, bir sürü yaprak dibinde, kediler gerçekten mahvetmişler. Hepsi bebekti. Büyüdüler. Dedim ki güzelce kışa kadar renklensinler. Çok güzel bir saksı olacaktı. Şöyle dikeceğim ya. Şöyle. Şey bu. Neydi bu? Unuttum. <laughs> Neydi bu diyorum ve unutuyorum. Şöyle yukarıya kaldırayım. Ve güzeller güzeli veralarımız. Bakın <laughs> kirazın <laughs> taneleri bile dökülmüş. Şöyle boylu poslu bir vera. Şu rengin güzelliğine bakın. Nasıl güzel renklenmişler. Harika olmuşlar. Çok yakın oldu. Bir ayarlayamadım şunu ya. Şöyle gösterirken yarısını gösteriyorum. Evet. Çok tatlı bir Pink çıktı buradan. Çok güzel olmuş. Sığamadım ya. Sığamadım buraya. Bakın boy uzaması olmuş. Formu bozulmuş. Kim olduğunu bilmiyorum. Bayağı türler var burada. Kelle almışım. Çok güzel rozetler gelmiş. Bunları muhtemelen sadece şu rozetleri alırım. Yeniden köklendiririm. O şekilde dikerim. Bakın güneş yanığı olmuş bazıları. Kötü olmuş. Güneş yanıkları düzelir. Onlar sorun değil. Şöyle elimle bir dalayım. Çünkü formları bozuk olunca boyları uzun. Nereye cımbızı daldıracağımı bilemedim. Şöyle bebekler bol bol.
Şu yaprakları da alalım. Yapraklar hep bebek bile vermişler. Şuradan debimizi alalım. Evet arkadaşlar. Bakın bunlar saksıya dikilecek. Güzelce forma gelmesini sağlayacağım. Suya doygun su vermiştim. Toprağı da nemli. Debinin bayağı yaprakları dökülmüş. Bu koca kızın da öyle şuradan kütür kütür olunca tabii kediler de üzerinde gezince maalesef böyle olmuşlar. Bu boya gelmesi arkadaşlar 1,5 yıl. Yani bunlar çok uzun zaman önceki attığım bebekler ya da çelik almışımdır. Çelik de dikmiş olabilirim, tam hatırlamıyorum. Bakar mısınız şunu? Değişik. Bu da çok güzel sararmış Pikruz. Toprak güzelmiş. Kumlu bir toprak yapmışım. Çok geçirgen. Bakın. Kelle almışım. Bebek gelmiş oradan. Evet. Toprağım gerçekten çok güzel. Çok kumlu. Bu toprağı saksılara alabilirim. Böyle. Evet, şu debiye bakalım. O maşallah. <laughs> Ne olmuş bu? Kristat. Şu kristat olmuş gibi dibinden şöyle iki çatal gelmiş. Bu ayrılabilir. 3 rozet. Ama renge bakın. Çok güzel olmuş. Debileri ayrı tutalım. Yaprak. Şurada yine şunu ayrı koyalım. Bu da Pikruz. Dibinde de bebeği vardı. Çok güzel sararmışlar. Bunlardan tek bir saksı yapayım ben. Dolu dolu Pikruz saksısı olsun. Sonra forma gelince satarız inşallah. Şöyle bir opalina.
Bakın. Evet, şu yapraklar hep çıtlamış gördüğünüz gibi. Bunları alacağım. Şöyle şuraya kadar toprağa gömeceğim ve form vereceğim. Opalina çok güzel bir tür, biliyorsunuzdur. Çok güzel pembeleşiyor, renkleniyor. Opalina Graptoveria ailesinden arkadaşlar. Opalina suyu sevmez. Susuz olursa çok güzel olur. Etli yapraklı olur. Rengi, formu harika olur. Bu da yine az önceki Pachyveria'dan. Şunları alalım. Şöyle derin dikeceğiz çünkü. Evet, çok güzel opalinalarım varmış ya. Bakar mısınız? Hep çıtlatmışlar. Hepsi sallanıyor. Nasıl geziyorlar üstlerinde. Bazen ben akşamları buraya iniyorum ya. Biraz dikim falan yapıyorum işte. Veya sulama yaparken pıt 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 oradan sesleri geliyor zaten. Kovalıyorum, kaçıyorlar ama ben her zaman başlarında değilim tabii. Görmediğimde halletmiş oluyorlar. Evet, çok güzel. Bakın, of of of. Şimdi büyük bir saksıya dikeceğim. Yine oraya duvarın üzerine alacağım. Çünkü güneşi sevmişler. İlk zamanlar bir iki yanık olmuştu ama sonra alışmışlar güneşe. Maalesef toprağın, bakın toprak şöyle düz yaptığım zaman şu kadarcık toprakta bunlar olmuş. Çok sığ olmayacak işte, hemen büyüyünce bunları almak, şaşırtma yapmak gerekiyor. Evet, bakar mısınız, tepesi kırılmış. Tepesi nerede? Aha, şuna bakın. Nasıl formu bozulmuş. Ben bunları nasıl düzeltebilirim ki? Çok işi varmış. Çok çok iş çıktı başıma. Çok geç kaldım bunları sökmekte. Siz siz olun. Hemen şaşırtmalarınızı yapın. Bebekken alın. Kalıcı yerlerine dikin. Allah'ım, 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 çok güzelsin. Maşallah, maşallah. İşte güneşin etkisi arkadaşlar. Ne kadar güneş. Yanığa aldanmayın, yanıklara. Onlar düzeliyorlar, alışıyorlar. Sadece alt yapraklar yanık olur ama sonra kendini düzeltir. Yine de tabii biraz kontrollü gideceksiniz. Aşırı sıcaklarda ben ileri geri çekiyordum yani, öyle hep yakıcı sıcağın altında değildi ama bayağı saatlerce güneş alıyorlar yani. Evet, Pollux. Pollux'u tırtıklamışlar. <laughs> Olsun, bunu da dikeriz, düzeltiriz. Evet, şuradan bir tane bir şey çıktı. Ne çıktı? Hep kök yapmış yaprakları da Allah'ım.
Yine şöyle güzel bir tür. Şöyle öpek öpek saksılara dikmek lazım. Dikmek lazım da serayı daha tamamlayamadık. Yer lazım koymak için. Her yere yayıldık. Neyse daha Eylül, Ekim 2 ayımız var. O zamana kadar kesin biter ama yani bunları korumaktan ben de biterim. <laughs> Evet, bir tane ne geliyor? Bakar mısınız? Fantom. Harry Watson. Şu turunculuğa bakın. Çok güzel renklenmiş. Daha da pembeye dönüyor bu. Turuncu pembe oluyor. Harika form yapan bir bitki. Sen gitmişsin. Oy oy güzelim opalinalarım ya. Şu hale bak. Ah yaramazlar. Ah ah. Formları zaten bozuktu ama şunları alalım da şöyle dikeriz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Hey şunun haline bak. Tipsiz, iyice tipsiz olmuş. Çok tipsiz bir şey olmuş. Ama bu fena değil. Bu güzel. Bakın. Bu güzel. Bu güzel olur. Kasaların içine oturtacağım saksıları. Ya da şey var, uzun ayaklı saksı var. Ona mı diksem? O da olabilir. Tam karar veremedim hangisine diksem. Ama sanki oraya hepsini bir zaten almaz da. Çok güzel olmuşlar ya. Etli etli. O kadar ağır ki bir tanesi. Şu pikruzun bile kellesi o kadar ağır. Çok güzel olmuş. Evet. Oy oy oy. Oy oy oy. Çok güzelsiniz. Evet, şu yaprak yanmış. Şunları alalım. Şöyle. Aha. Bir tane kristat. Bakın. Yumuk kristat olmuş. Bakın arkadaşlar. Nasıl göstereyim? Bakın şu ikisi kristat. Yani şuradan kristat başlamış. Bu da kristat. Şuradan da gitmiş. İki rozet. Harika olmuş bu. Bunu tekli bir saksıya dikelim. Ne kadar güzel renkleneceksiniz siz böyle. Ay maşallah ya. O bu gitmiş tamamen. Bunları alalım hızlıca. Video uzun oluyor böyle sökümlerde falan. Şu seni alacağım. Seni atacağım. Bazıları ay bu da çok güzel olmuş. Ay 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 çok güzel olmuş bu da. Rengin güzelliğine bakın.
Biraz uzun. Uzun olunca da şöyle kırmak iyi olur. Oy maşallah. Şöyle gel Paraguayense. Özledim biliyor musunuz? Dolu dolu Paraguayense saksısı özledim. Ne kadar güzel renkleniyorlardı bunlar ya. Ay ay eski klasiklerimiz. Ah, bir tane daha Harry Watson. Phantom. Çok güzel bu da. İki fantomu yan yana dikeriz. Bunlar gitmiş. Bunlar. Ne var orada? Şu gitmiş. Şöyle. Da düzelir mi? Yani geç düzelir. Düzelir de zaman lazım. O da bizde çok var. <laughs> Şöyle. Yazık olmuş yaprakları hep ya. Evet, buradan bir tane tuti çıktı. Tuti Barnes'ın güzelliğine. Yumuk kız. Şu yapraklar çok güzel. Bunları kıyıp atamam ben. Bak bir yavru vermiş. Aha, ellen. <laughs> Şu boya bakın ellerinde arkadaşlar. Allah aşkına şuna bakın. Bunu ne yapacağım ben? Şuraya kadar gömer miyim? Şöyle gömer. Gömülebilir. Bakalım dikerken karar veririm artık. Peki sen? Sen nesin? Üf. Uy, uy, uy. Formlar çok kötü, çok. Opalina bu da. Allah. Ben bunları tek saksılara dikerim. Yukarıya alırım. Nasıl pembiş pembiş olur bunlar. Nasıl güzel olurlar ya. Yukarıda harika opalinalarım oluyordu benim. Sen kimsin? Victor. Victor. Bu da Marron muydu? Bu da çok güzel. Büyük olmuş yaprakları. İki dallı. Tezgahın üstü doldu. Hı. Kız sen kimsin? Oo, sen de çok güzel olmuşsun. Vallahi güzelsin. Rengini sevdim senin. Bir tane Oviferium çıktı. Ay taşı dediğimiz. Burada ne var? Ha, yine burada da yavrulu opalina var. Şöyle.
Çok güzeller. Dolu dolu. Allah'ım nasıl güzel renkli olacak. Ben bunları şimdi böyle nizami bir şekilde diktiğimi düşünün. Saksıya efsane olacak. Hah, bir tane sarı kız. Sarı kızım benim. Seni de ayrı dikmem lazım. Sen çok büyüyorsun çünkü. Hı hı. Çok tatlılar ya. Şurada ne var? Aha, bir tane trompete. Evet. Trompetenin yan yaprakları aslında var ama kaymış. Bu normalde şöyle çevirsen formu güzel olacakmış. Ama çok güzel güneş almış ya gerçekten. Harika. Kesinlikle yine oraya koyacağım. Nussbaum. Burada da bir tane Nussbaum var. Sonra bir tane daha böyle. Sen Oviferium musun? Nesin? Büyüyememişsin. Sen kimsin? Gel bakayım. Pikruz. Çok güzel renklenmişler. Yani bu Pikrus'un rengini her yerde yakalayamıyorum. Bakın derdi güneşmiş. Pikrus ille de güneş diyor. Bu kırılmış. Bu kim? Bilmiyorum. Şimdi şöyle kenara alalım. Sen Nussbaum. Minnoş. Nussbaum. Sen evet, kelle almışım senden. Seni dikerim. Bu şekilde dikerim. Çok güzel olmuşsun ya. Nasıl güzel renklenmişler. Aa, Paraguayense. Deminki de Paraguayense'ymiş. Ama güneşten böyle bir garip olmuş formu. Yaprakları böyle bir kapalı kapalı olmuş. Daralmış. Dar yaprak. Sen de öyle. Bebiş gel. Bakın. Pikrus'un güzelliğini. Allah'ım hemen bir saksı bulmam lazım. Pikrusları oraya hemen ekmem lazım. Dikmem lazım pardon. Tohum ekmiyoruz değil mi? Bitkiyi dikeceğiz. Evet, şöyle sarıları, turuncuları bir araya. Ay ay ay, şöyle güzel güzel. Bakın. Hı. Evet, buradan şunları alıyorum. Şöyle. Şu şekilde ve dikeceğim. Sen artık yaşlanmışsın.
Çok güzeller, çok. Şöyle bakar mısınız? Şu rengin güzelliğine. Allah'ım nasıl güzel bir saksı oluşur bundan. Şöyle güzel bir aranjman. Yanına bir opalina veya bir şöyle fantom. Bakın. Şöyle çok güzel olacak ya. Efsane olacaklar. Sen gel bakayım. Sen de öyle. Sen de. Bu şey bronze mi acaba? Çok güzelsin. Evet. Bir tane dev opalina. Vallahi çok güzel. Bakın. Of. Of of of. Vallahi çok güzelsin ya. Çok çok annem çok güzelsin. Opalinalarım çok güzel olmuş. Ben bunları tekli saksılara dikmek zorundayım. Güzel olmaları için. Evet, boy uzamış pikruzlar. Şu güzelliğe. Şu güzelliğe. Nasıl dikmem ben size şimdi? Tamam, ben büyük saksıya dikeceğim bazılarını, boylularını arkadaşlar. Şu an karar verdim. Renklerine dayanamadım. Çok güzel oldular. Şimdi bu bitkileri söktük ya. Dikimini de bir sonraki videoya bırakalım. Bakın şuradan havai kök gelmiş. Buradan havai kökler gelmiş. Yavrular da geliyor. Ne yapıyorum? Şuradan alıyorum. Şu kökler yeter ona. Şöyle şuraya kadar dikerim. Bu şey arkadaşlar. Bu Ghosty. Bakın bu Ghosty. Sonra evet şeyi de aldım. Aha, çok güzel bir şey. Hot Pink. Kesinlikle çok güzel. Güneşin müptelaları bunlar. Güneş olsun da ne olursa olsun. Güzel. Evet, bitirdik. Kasamızı söktük. Şuradan yaprakları, bebekleri aldım mı? Tamam. Arkadaşlar. Ay burası doldu doldu. Bakar mısınız? Nasıl doldu burası? Çok güzel oldu ama. Fırçam da her yerde var. <laughs> Çok güzel. Ben bunların hepsini çok güzel bir şekilde dikeceğim. Hep birlikte dikeceğiz inşallah. Sonra <laughs> keyifle renklenmelerini gözlemleyelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ay inanmıyorum. Ben bunu açmamış mıyım? Bak bir net mesela açmışım.